Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gmod'da arkadaşımla Nextbot'lardan kaçacağız. Kendisi bu yana.
Merhaba.
Kendisi bu yana. Şimdi böyle yine videomuzda kaçtığımız gibi bu sefer tek başıma kaçmayacağım. Arkadaşımla kaçacağım. Uzatmadan hemen başlıyoruz. 3, 2, 1.
Şimdi yaparsa
Başlattım. Ben gel. Evet. Arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız yani beğenin. Oğlum nasıl ölmeyi başardın lan hemen?
hayır. Derken önüme çıktı. Elgato bana kovalıyor. Sumo.
Ben şu an gittim o deliklere.
Evet, Mahmut'u izliyoruz arkadaşlar.
Sen o deliklere gelsene. Bekliyorum ben. Onlar buraya gelemiyor.
Ha.
Gel sen buraya, bekliyorum ben seni.
Lan ben niye öldüm? Polish cover.
Aa! Oğlum atladım.
Aga bir şey diyeceğim. Ölüyor mu bunlar bu arada?
Oğlum! <laughs> Oğlum aşağı düştü. Aşağı düştü adam.
Ay. Lan aga hani bunlar kapıdan geçemiyordu?
Geçiyorlarmış. Oğlum sen de uçarak gel işte şu deliklerini uğraşıyorsun. Oğlum bu adam buradan düştü, aşağı düştü, çıktı.
Aga.
Sen uçarak gelsene şu.
Aga bir şey diyeceğim. Bunlar doğduğumuz yere kadar geldi.
Uçarak gelsen boş ver.
Uçarak geleceğim de bir dakika mouse şöyle yapalım.
Ve. Evet arkadaşlar. Eğer bu video çok istenirse arkadaşım LOL yükleyecek.
Eğer videoya 100 like gelirse olur.
Ay 100 like çok mu değil mi? Ah! Deliğe düşüyor. He, gel şimdi.
Evet birazcık.
Bir delik seç kendine. Bunu gel.
Buradan gidelim işte ya.
Gel şunu atlayalım hadi. 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar bugün düşmekteyiz. Bunlar gelebiliyor mu bu arada?
Evet gel şurada atlayıp gidelim. He?
Bunlar gelebiliyor mu?
Neye be?
Buraya.
Geliyorlar bazıları. Gel şu uç buradan atlanmıyor çünkü uç sen. Zaten gelmezlerse şey yaparız.
Ki gelmiyorlar.
Anam uzakta çünkü bu yer. Gel şimdi.
Ben şurayı bir arayayım.
Burada bir delik olması lazımdı buralarda bir yerde. Oradan atlayacağız. Ben bu haritayı daha önce... Heh gel. Burada bir delik var. Gel şuradan akak gidelim.
Arkadaşlar Mehmet'ten okulda yaşadığımız bir anıyı anlatacağım.
Gel beni takip et. Ben bu haritayı öküz gibi oynamıştım.
Arkadaşlar şimdi Mehmetcan Duyuyorlar değil mi lan?
Seni duyuyorlar ya, duymaları lazım. Burayı hatırladın mı?
Ha buraya atıyorum ha.
Gel şuna atlayıp gidek ya. Lan keşke Backrooms'un canavarını yükleseydik.
Arkadaşlar
Anam.
aşağıda bu.
Oğlum biz sıçtık, bunlar bizim base'in içine girmiş.
Evet. Onu diyorum ya zaten.
Oha oğlum donmuş burası. Hocam uç direkt sen, uç uç. Direkt uç sen.
Mehmetcan. Oha havada gidiyor.
Sen direkt uçup git deliklere gel, atla bir tanesinden.
Oha bir dakika. O kadar da şey değiller lan. Aa onları oynatabiliyoruz.
Sen deliklere gelsen, ben burada bir kapak açtım. Bu kapak genelde uğurlu bir kapak. Ne zaman atlasam beni güzel yerlere götürüyor. Geldin mi?
Aga bunlar kapıyı nasıl açıyor?
İçinden geçiyor kapıların.
Kapı açıyor bunlar.
Abi sen de uçup gelsene yani. Şu deliklerden atlayak yine.
Nereye ya?
Deliklere.
Delik. Takip edelim. Tamam geldik. Bu sefer buradan atlayalım.
Şunu atlayak. Bu uğurlu benim. Ben hep bundan atlarım. Gel.
Neredesin lan sen?
Gel lan. Anam gel şuraya. Bu benim uğurlu deliğim. Bundan hep güzel şeyler çıkıyor.
Bekle şu şey yapayım da.
Bu benim uğurlu deliğim.
Atladım lan.
Hep güzel şeyler çıkar bundan.
Mehmet okulda yaşadığımız bir anıyı anlatacağım.
Bu ne? Ana araba var.
Arkadaşlar. Ha, evet. Mehmet şimdi sessiz ol da bir anı anlatacağım. Şimdi biz bir gün Mehmetcan ben falan okulda oturuyoruz. Bizim bir de Deniz diye bir arkadaşımız var. Biz bu üçümüz arada sırada şakalaşırız, birbirimizi döveriz. Genelde Mehmetcan dövülüyor ama maalesef.
Ya yok öyle bir şey.
Ya nasıl yok öyle bir şey? Neyse. Şimdi bunu bir de 5. sınıftayken tabii daha birbirimizi tanımıyorduk. Yani Mehmetcan ayrı sınıftaydı, ben ayrı sınıftaydım, Deniz ayrı sınıftaydı.
Ya geri dönek gel.
Şimdi Mehmetcan'ın eskiden beri beraber olduğu bir kankası var. Adı Mirhan. Ve bu çocuk iri yapılı bir çocuk. Ve Mehmetcan da beden derslerine bile katılmıyor. O kadar zayıf. Yani sırf kilo vermesin diye. Baktığımızda girdiği bir tek beden dersi var.
Ne oldu bu ne? Abo.
O beden dersine falan girmiyordu. O kadar zayıf bir çocuk. Yani Mirhan Mehmetcan'ı kolaylıkla dövebilirdi. Hatta biz de dövüyorduk onu. Bir gün bize şey haberi geldi. 5. sınıftaydık. Tabii 5. Bizim bir de şöyle bir şey var. Herkes herkesi tanıdığı için bir şey yapsa Mehmetcan neredesin lan?
Gel lan.
Biri bir şey yapsa ve söylense kim onu ben tanımıyorum diyen yoktur yani, değil mi Mehmetcan? Yani 6'larda 5'lerde falan herkes birbirini tanıyor. Sonra bize şey haberi geldi. Mirhan Mehmetcan'ı dövmüş. Pardon. Çok özür dilerim. Mehmetcan Mirhan'ı dövmüş.
İşte baktığımızda Mehmetcan'a da soruyoruz. Mehmetcan Birhan'ı dövmemiş. Ve Mehmetcan'a kafa atmış. Birhan'ın kaşı çatlamış. Bu da böyle bir anıydı. Beğenmiyorum.
Lan doğru. Bunlar base'den gitmiş mi lan? Aa, base'den gitmiş bunlar ya.
Hayır.
Ben çıktım.
Hayır, Beyze değiller oğlum. Beyzeler.
Ben niye görmedim? Ben çıktım vallahi saz. Oğlum bunlar deliklere gitmiş. Deliklerden geliyorlar. Oğlum bunlar deliklere gitmiş. Hepsi deliklerde. Ben deliklere gidiyorum şu anda baya. Oğlum bunlar işkil. Lan işkil. Lan Mr. White mı?
Yazıklar burada delikler. Among Us beni takip ediyor.
O... Lan Mr. White hop mı? Lan neredesin?
Ultrivite Walter Vite. Aga deliklere kadar geldi bunlar, haberin olsun. Ben bir deli
Evet sıçtık. Doğru, o like'ı 50'ye mi düşürsek?
Hayır.
Evet arkadaşlar, 100 like atın. Atarsanız bu masum çocuğu LoL'e başlatacağız.
Arkadaşlar kendisi şaka main olduğu için atmayın bence.
Ya kes. Ama şimdi şakomeynim de takipten çıkmasınlar.
Ne kes ya?
Oğlum bu Mr. White niye böyle gerilerde hep beni takip ediyor?
Aga deliklerden birinde bir sürü... Aa! Mehmetcan şey yapalım mı? Bir dahaki videonun konusu ne olsun arkadaşlar? Böyle hani bir yere...
Sen neredesin?
Ha aga ben bir deliklerden birine girdim ya, deliklerin arasında geçiş yapılabiliyormuş.
Evet.
Arkadaşlar bence bir deliğe bir sürü abi böyle bir sizin yorumlarda yazacağınız bir nextbot koyalım.
Evet.
O işte o bizi sadece o bizi kovalasın. İstediğimiz yere
Dayı sen hangisine atladın?
bekle. Aga bütün hepsi bağlantılı ya zaten.
Ben bir tanesine atlıyorum. Ya. Ha.
Aga Mehmetcan hepsi bağlantılı oğlum.
Sen hangisine geldin? Ben 188'e geldim şu an.
Oğlum hepsi 188 zaten. Gel. Among Us'lu bir şey görmen lazım level.
Bu ne kadar? Sen neredesin ki şu an?
Aga deliklerden birindeyim ben de hangisinde olduğumu bilmiyorum.
Duvarlar hangi renk?
Oğlum her duvar aynı.
Lan hepsi aynı değil. Bir tanesi beyaz, bir tanesi gri, bir tanesi siyah.
Siyah.
Beyaz bile var. Evet.
Mehmetcan.
Beyaz şey havuz odası bile var.
Oğlum Among Us'lu şey. Aa dur. Aga bir intihar etsene. Oğlum bak videoyu da batırdım.
Ben bir intihar edeyim ya. Hı. Öldüm. Evet, beyazlı reisine. Evet, yine baskın yapmışlar. Sen neredesin?
Ben şu an bir tuhaf sesi duyduğum için uçuyorum.
Hocam bu niye bize gelmiyor?
Niye gel?
Lan.
Ha öldürdü.
Aa, deliklerdeyim ben.
Oo.
Deliklere gel. Bir tane kanlı bir delik var. Ona atlasana.
Tamam.
Kanlı böyle. Ben işaretledim onu.
Bizim impostor burada, impostor. Memo kanlı bir delik ama.
Evet, gel atlayalım bunu.
Kanlı delik.
Bu çünkü bir yere götürüyor bizi. Atladın mı sen?
Ve ben de atladım.
Gel.
Ve yine hocam evet.
Gel, burada şey var. Burada bir çıkış var ama ben bulamadım burayı ya. Bak normalde harita böyle devam ediyor. Ama ben buradaki çıkışı bulamadım. Bu arada gelebilirler.
Aga ben çıkışı buldum. Bak gel.
Hangisi?
Bu ev.
Geliyorlar mı lan? Yok. Lan ben niye uçuyorum?
Ama
Bu çıkış işte böyle seni saçma sapan bir yere götürüyor. Burada hiçbir şey yok.
sen uçsana aga. Bak.
Buraya, aa gel gel gel. Gel burası, burası, burası. Ben burada görmemiştim ama burada bir delik var. Ben bunu görmemiştim en başta. Gel gel. Atla şöyle.
Atla atla lan. Atlasana.
Lan düşürmüyor. Heh.
Ha.
Ya en başa atmış.
Polis go.
Ne? <laughs> Polis kol mu?
Aynen.
O nasıl bir şey lan?
Evet arkadaşlar, bugün bak sakın kontrol değişkeni sıfır olarak ayarlama. Aha. Bak sıfır olarak ayarlarsan ben biterim.
Hı?
Gel buraya.
Lan! Hayır, boku yedik.
Niye sıfır yaptım?
Hayır, geliyorlar. Gelme.
Oğlum onlar nasıl çıkıyor la oraya? Pali pali tiko tiko. Pali pali tiko.
Lan reklama mı geldi? Ben base'e geldim.
Aga ben base'e üst kattayım. Aga oha kapıyı kırıyorlar.
Hangi kapıyı?
Sonic Hedgehog var ya, Sonic. Sonic beni gördü. Çıktı.
Ya Mr. White gitti ya. Hocam burası darmadağın olmuş.
Mehmetcan dur.
Oğlum sil şunları, bu ne ya? Ve bunlar işkila etti, bir dakika. Bir tane en hızlısını spamlayayım mı?
Ne?
Bir tane spamlayacağım.
Angry Butch. Aga bunu farklı bir odaya mı? Aa sadece bundan kaçak lan.
Evet. Oğlum bundan kaçamazsın ki.
Yo kaçar.
Gel git kaç.
Tamam aga biz bir daha doğamayacağız. Base'e girdik.
Ben deliklere geldim. Deliklerde spamladı beni. O gelmeden hemen.
Abi şu an içeride.
Ya oğlum bir nereden buldu beni ya? Kapa oğlum kapıyı, kapa kapa.
Lan sen misin?
Şu önüne bir şeyler koyak lan, bekle.
Aga dur. Yok.
Anam. Oğlum kapıya şey çekiyordum. Oha! Kapak. Aa! Oğlum bu ışık ısında.
Aga bu yalnız ışıklı değil, bu spamlanıyor.
Şu an yok. Şu an yok. Anam! Oğlum bu bir linç jumpscare atıyor bana.
Gelmedi bana.
Ben şu an deliklerdeyim.
Teluklerde misin?
Atladım deliğe. 188 attı beni.
Teluk hangi teluğa atladım?
Aa, aşağı düştüm. Aa! Sen neredesin şu an?
Hangi teluğa atladım? Ben şu an telukların oradayım.
Sen bana hangi tabanda
Ben şu an base'deyim ya.
He, Beyze mi? Bizim agamız orada.
Ben burayı şey alıyorum. Karantinaya alıyorum.
Aga burada bir yer var. Kapısı böyle açılıp kapanıyor.
Duvarların rengi ne?
Ben az önce kapıyı söktüm.
Hocam ben arabaya geldim.
Mehmetcan
Ben şu an arabadayım. Öldüm.
nerede? Ha, araba durdu. Bu spamlanıyor mu ki? Yok ya.
Oğlum ne? Oğlum bu nereden buldu beni ya? Sıkıştım. La. Aa senin ölün.
Ne bağırdı kanka?
Hocam bu base'i şey yapıyor. Aa.
Aga dır dır dır.
Oğlum bu kapıyı çıkarmış.
Aga
Base'in ben kapısını kapamıştım gelmesine, kapıyı çıkarmış. Baksana ben buraya kapı çekmiştim, kapıyı çıkarmış.
aga sen şey yapsana. Sen bunu geri alsana. Biz böyle yaparsak olmaz ha.
Oo. Oğlum gel şu dileklerden bir tanesini atla gel.
Tamam atlayacağım da kalıpları bulamıyorum. Tamam delikleri buldum. Aga delikler nerede?
Gel karnı takip et.
Ha kan. Tamam. Bak o geniş bir yer. Geniş bir yer var evet Memo.
Gel gel ya şuradan gidelim. O mal nereye gitti? Gel şöyle gel, gel ya şöyle hızlı hızlı.
Ben gördüm galiba.
Ya şundan atlayak ya gel.
Hangisi var?
Şundan.
Tamam.
Vay. Oğlum bu bilgisayarın içi gibi lan burası. Ya uçma uçma.
Evet biraz yokluk.
Oğlum bilgisayarın içi gibi lan. Buraya da gelmez herhalde.
Galiba inşallah ihtimal.
Aga git buradan git git. Orada hiç iyi şeyler yok.
Nerede?
Orada hiç iyi şeyler yok.
Ha, burada. Burada ne var?
Aa bu ne? Atlayayım.
Dur atlayacağım mı? Aa atladım.
Anam geldi.
Ve bizi başla.
Uy.
Bizi başla.
Ya yine deliklere gidelim ya.
Ben yine deliklere gidiyorum. Oğlum burası neresi lan böyle?
Aga bir dakika, benim şurada bir işim var. Halledip geliyorum. Ha?
Burada karanlık bir yer var ya.
Mehmetcan.
Ben deliklere geldim.
Mehmetcan, çok özür dilerim. Çok özür dilerim Mehmetcan. Böyle yapmamalıyım.
He. Tarık ne yaptın?
Ne oldu ki?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize bakın, takipte kalın.